Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Yengeç Burcu'nun kahve falını yorumlayacağım. Bakalım siz Yengeç Burçlarını bu hafta içerisinde, Şubat ayı içerisinde neler bekliyor diyerek fincanıma geçiyorum sevgili dostlarım. Bakın şöyle sizler de. Hayatınıza dair bir e, çok dalgalanmalar yaşamışsınız arkadaşlar. Böyle birçok gelgitli sularda yüzmüşsünüz sanki. E, kafanızın karıştığı birçok nokta olmuş sevgili yengeçler. Birçok noktada kafanız karışmış, birçok noktada ne yapacağınızı sanki bilememişsiniz. Yeni dönem sizler için e, güzel kapılar açacak sevgili dostlarım. Güzel böyle e, mutlu olacağınız bir döneme, bir zamana gireceksiniz. Bu kararsızlıkların, bu e, umutsuzlukların, bu dalgalanmaların bir kenara e, sıyrıldığı, güzel günlerin, güzel zamanların geldiği bir döneme gireceksiniz. Şurada bakın. Bakın bir insan kollarını açmış, sanki sizi kollarının altına almış. Bu insanın çok büyük bir desteğini göreceksiniz. Maddi anlamda, manevi anlamda e, güçlü bir kişi bu. Bu insanın çok büyük bir desteğini göreceksiniz. Bu insan sanki sizi kollarının, kanatlarının altına almış, koruyup kolluyor. Siz de bunlar için ona minnettar olacaksınız, minnettarsınız. E, siz de ona birçok konuda destek, yardım yapacaksınız sevgili dostlarım. Kalbinizi e, böyle çok hızlı attıran, e, gözünüze kestirdiğiniz biriyle tanışmayı çok istiyorsunuz. Arkadaşlar sevgili yengeç burçlarım, gözünüze kestirdiğiniz bir insan var. Bu insanla tanışmayı çok istiyorsunuz. Bu tanışma için birilerinden yardım isteyebilirsiniz. Birilerinden e, destek alabilirsiniz. Bir ortamda tanıştığınız bir insan olabilir. Çevresindeki insanlardan yardım, destek alabilirsiniz bu insanla tanışmak için. Kısa süre içerisinde bu insanla tanışacaksınız. Bu insanla bir iletişiminiz olacak diyebilirim sizlere. Başınızı kaşıyamadığınız bir döneme gireceksiniz sevgili yengeç burçları. Başınızı kaşıyacak haliniz, vaktiniz kalmayacak bir döneme gireceksiniz. Birçok işe bir anda atılacaksınız. Birçok yeniliğe atılacaksınız. Şu an hayatınızdaki yeniliklere, birçok şeye açıksınız arkadaşlar. Yenilikten yeniliğe koşmak istiyorsunuz. Kendinize yeni yeni şeyler katmak istiyorsunuz. Başınızı kaşıyacak vakit bulamayabilirsiniz.
Geçmişte takılıp kaldığınız bazı konular yeniden gündeme gelecek sevgili dostlarım. Ee, bununla ilgili duygusal bir boşluğa düşebilirsiniz. Geçmişte bıraktığınız bir insan olabilir, geçmişte bıraktığınız bir konu olabilir. Ee, tekrardan gündeme gelecek ve bununla ilgili duygusal bir boşluğa düşeceksiniz. Bu sizi çok üzecek, çok yıpratacak, çok kıracak. Ee, bayağı bir kafanızdan bu olayı atamayacaksınız. Kısa bir yolculuğunuz var, kısa bir seyahatiniz var. Bir kafa dinlemek için bir tatil de olabilir veya kendinizi biraz iyi hissetmek için günübirlik gidip geleceğiniz bir yerde olabilir. Kısa bir seyahat, kısa bir yolculuk. Sanki elinize küçük bir bavul, bir yolun başındasınız. Kısa bir seyahate, kısa bir yolculuğa gideceksiniz. Bu yolculuk size gerçekten iyi gelecek. Kendinize biraz vakit, biraz şey ayırmış olacaksınız. Bu seyahat size iyi gelecek. Kalbini kırdığınız bir insan var. Arkadaşlar kalbini kırmışsınız. Ee, içinde size hala affedememiş ve zamana ihtiyacı var. Ee, sanki size gelecek ama önünde biraz engel, biraz zaman var gibi. Kalbini çok kırmışsınız. Dilediğiniz özürler fayda etmemiş, kâr etmemiş, çok büyük bir şekilde kalbi kırılmış. Sizi hala affedemiyor ve sizleri affetmesi için bayağı bir zamana ihtiyacı var bu kişinin sevgili dostlarım. Kendinizle ilgili, e, vücudunuzla ilgili bir çabanız, bir uğraşınız var sanki. Böyle e, kilo verme olabilir, kilo alma olabilir. Bayağı bir vücudunuzla ilgili çabanız, bir isteğiniz var. Çok uğraşıyorsunuz, çok çaba sarf ediyorsunuz. E, sanki böyle kendinizi kendiniz eleştirmeye başlamışsınız artık ve artık bunu yapmalıyım. E, kilo vermek istiyorsunuz veya kilo almak istiyorsanız artık hani bunu yapmalıyım, biraz daha hızlı ilerlemeliyim diyerek kendinize sıkıntı yaratıyorsunuz arkadaşlar. Bu sıkıntı ve stres sizi bir hastalığa, bir e, mutsuzluğa, bir strese, bir depresyona sürükleyebilir. Vücudunuzla ilgili e, vermek istediğiniz bazı kararlar var. E, vücudunuz, bu yüzünüz de olabilir. E, bir operasyon gibi ama şu an bunlar için uygun zaman olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, belirli bir zamanı var, belirli bir vakti var ama o vakit bu vakit değil sevgili dostlarım. O yüzden bu konulara biraz dikkat çekelim.
Para ve ekonomi konusunda bu sıralar daha dikkatli e, davranmayı düşünüyorsunuz. Çünkü zamanında e, har vurup harman savurduğunuz şeyler e, sizin yüzünüze sanki bir tokat gibi çarpmış, sizi sanki bir e, zor bir duruma düşürmüş. Artık hani para ve ekonomi konusunda bu sıralar daha dikkatli olmalıyım, e, daha iyi yatırımlar yapmalıyım ve daha dikkatli davranmalıyım gibi bir düşünce içerisine girmişsiniz. Bir takım yatırımlar yapmak istiyorsunuz ama sanki şu sıralar zamanı değil. Biraz daha bu yatırımlarınızın vakti var. Hani biraz daha sanki e, beklemesi lazım bunun. Acele karar verirseniz kötü sonuçlar doğurabilecek bir yatırım bu sizin kafanızda. Siz bunu bayağıdır düşünmüşsünüz, bayağıdır istemişsiniz ama şu an zamanı olmayan bir şey bu. Sanki böyle ellerini önünden bağlamış, size doğru eğilmiş bir insan var. Sanki hani ne istersen yapacağım. Hani seni o denli seviyorum, o denli sana değer veriyorum diyen bir insan bu. Sanki sizin önünüze ellerini bağlamış, siz ne isterseniz yapacak durumda. Bu insan size gerçekten e, değer veriyor. E, gerçekten size bir minnettarlığı var. Zamanında ona dokunan bir iyiliğinizden kaynaklı olabilir, bir yardımınızdan kaynaklı olabilir. Size e, böyle önünüze eğilmiş sanki minnetle sen de benden ne istersen ben senin için yapmaya hazırım dercesine önünüzde durmuş bu insan arkadaşlar. Bir yerden bir belge alacaksınız. Bu belgeyle birlikte bir oh çekeceksiniz arkadaşlar. Bu bir boşanma davası olabilir. Sonuç, sonunda sonuçlanacak, sonuçlanmış olabilir. Eğitim hayatınızla ilgili güzel bir belge, başarılı bir belge alacak olabilirsiniz. Güzel bir belgeniz, güzel bir kağıdı sanki elinize tutmuşsunuz. Ee, güzel bir başarınız var sevgili dostlarım. Güzel bir başarı. Bu size oh dedirtecek. Hani her konudan başardım. Eğer ki boşanmak istiyorsanız çok zorlu bir süreçten geçmişsiniz. Sonunda e, olacak, başaracaksınız veya eğitim konusunda güzel bir e, yere gelmek istiyorsanız geleceksiniz gibi. İki konudan artık e, hanginiz hayatı, hani hanginizin hayatında bu tarz şeyler varsa iki konudan birinde siz böyle sevineceksiniz. Yani oh diyeceksiniz, artık rahatladım. Artık diyeceksiniz hani e, bu da geçti gitti, bir oh çekeceksiniz sevgili dostlarım. Bakalım tabağımızda bizi neler bekliyor. Şöyle sizlere tabağımı şu şekilde göstereyim. Bakın.
Yarım ay gibi, hilal gibi bir sembol var. Kötü günlerin aydınlığa çıkacağına e, çok az zaman kalmış. Sanki böyle artık e, kötü günler sona erecek, güzel zamanlar, güzel e, anlar gelecek. Ferahlık, bolluk, bereket gelecek. Bir zamana girebilirsiniz, bir döneme girebilirsiniz. Kafanızdaki soru işaretlerini atacak olduğunuz bir dönem içerisine gireceksiniz. Ailenizle alakalı e, bazı yaralar almışsınız. E, sizi kıracak, sizi üzecek sanki sözlerde, kelamlarda bulunmuşlar sizler için. E, siz de bu kelamların sonrasında kendinize bazı konularda çeki düzen vermeye çalışmışsınız. Bazı konularda kendinizi böyle daha çok düzeltmeye çalışmışsınız gibi. Ama hani bu ailenizden aldığınız yaralar sizi üzmüş. Bakın bir gözyaşınız var. Sizi üzmüş, sizi ağlatmış, sizi kırmış. Ama siz de rotanızı buna göre çizmişsiniz. Biraz daha e, onları kendinizi üstünüze saldırmayacak şekilde, daha çok kendinize konuşturmayacak şekilde bir yol izlemeye karar vermişsiniz sevgili yengeç burçlarım. Geçmiş zamanda kafanıza taktığınız birçok olaya artık e, normal bakmaya başlamışsınız. Artık böyle e, takmamaya başlamışsınız. Geçer gider, geçti gitti hatta kafasına gelmişsiniz artık. Hani şey gibisiniz, hani hayat e, bu kadar şeyi takmam için çok kısa. Bunu artık kafanıza bir felsefe olarak edinmişsiniz arkadaşlar. Artık daha güzel yollarda, daha güzel işlerde adımınızı atacaksınız. Güzel faaliyetler göstereceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Kendinize de birçok yenilik katacaksınız bu dönem içerisinde. Yapmak istediğiniz bir iş var. Çok temiz bir iş. Bu böyle e, şey olabilir. Küçük bir böyle e, işletme. Böyle küçük gözü, küçük küçük gözüküyor yani. Küçük bir işletme açmak istiyor olabilirsiniz. Bu iş için bir, bir, bir miktar paranız var kenarda. E, bu iş için sanırım saklıyorsunuz. Bu da size e, birçok yönden ek gelir olacağını düşündüğünüz için yapmak istediğiniz bir iş. Bir yandan da böyle kendinizi daha mutlu hissedeceğiniz e, yaptığınızda bir iş bu. Bunun için sanki kenara bir yatırım, bir birikim yapmışsınız sevgili dostlar. Bu işi yakın zamanda rayına koyacaksınız. Bu iş de sizin için tıkır tıkır işleyecek, size güzel e, kapılar açacak bir iş diyebilirim. Bu işte başarılı olacaksınız. Bir başarınız var.
Kilolu, orta boylu bir insanlar, e, bir insanın size bir zararı dokunmuş arkadaşlar. Sanki elinde bir bıçak sizin karşınızda duruyor. Size bir zararı dokunmuş veya dokunacak bir insan var. Kilolu, orta boylarda bir kız bu. Size bir zararı dokunacak ve siz bu zararı e, bayağı bir süre atlatamayacaksınız. Bayağı bir süre üzerinizden atamayacaksınız. Siz de ona karşı bir hamle yapmak isteyeceksiniz ama şu anda kendinizi geri çekmiş durumdasınız. Biraz daha bekliyorsunuz. Sanki hani bir şey daha sizin hakkınızda e, söylese de hani ona ne yaparım gibi bir düşünce içerisine girmişsiniz. Sadece bir tek hatasını bekleyecek duruma gelmişsiniz. Bir tek hatasını dahi duyduğunuzda sanki siz de harekete geçecek gibisiniz sevgili dostlarım bu kişi hakkında. Oturmuş dua eden bir insan var. Sanki böyle e, kötülüklerden korunmak için sizi kötülüklerden korumak için size dua eden bir insan var arkadaşlar. Bu insan gerçekten size değer veren, sizin de ona değer verdiğiniz bir insan. Kafasının üstüne sanki böyle nur çıkmış, sanki etrafı aydınlanmış bir insan bu. E, gerçekten çok iyi, çok temiz kalpli bir insan ve sizin için gerçekten çok çabalıyor. Bütün dualarında neredeyse siz varsınız. Sizin de sevdiğiniz bir insan, bu insanın değerini, kıymetini asla kaybetmemelisiniz. Sanki iki dağın ortasında kalmışsınız, iki sorunun ortasında kalmışsınız gibi veya iki kararın ortasında kalmışsınız gibi. Bakın şurada iki dağ var. Sanki iki sorunun veya iki dağın ortasında kalmışsınız gibi bir, bir konuda karar veremiyorsunuz veya bir konuda iki engeliniz var, aşamıyorsunuz. Bu konularda engelleri kısa süre içerisinde aşacaksınız. Sanki böyle oradan sıyrılıp çıkacaksınız. Artık olumlu bir karar vereceksiniz. Mantık çerçevesi içinde düşüneceksiniz. Güzel bir sonuca varacaksınız sevgili dostlarım. Fincanımın da burada sonuna geldim. Falımın da burada sonuna geldim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Hoşça kalın diyorum.